Favori on ojem ama renkli versiyon bölüm iki. Renkli oje severler için de on tane capcanlı oje seçtim. Başlıyoruz. Bu elimle başlayalım. Şu yeşil kullanırken çok keyif aldığım bir oje. Tam bir zeytin yeşili. Sadece on oje kullanmak zorunda olsaydım genel hatlarıyla bunu kesin seçerdim. Belki beş oje kullanmak zorunda olsaydım yine bu ojeyi seçebilirdim. O kadar seviyorum. Golden Rose'un Keratin serisinden yüz dört numara. Bu videoyu kaydetmeyi unutmayın çünkü gerçekten çok güzel renkler önereceğim. Bu da bir tık daha koyusu Pastel üç yüz elli dört numara. Evet, geldik yine hareket çekmekten çekinerek göstereceğim o parmağa. Çok güzel bir mavi. Ay pardon. <laughs> Neyse, orta parmağım işte. Çok güzel bir mavi. Pastel dört yüz yirmi numara. Geldik dünya tatlısı bir bebek mavisine. Böyle buz mavisi. Flormar'ın F C seksen iki Aquamarine isimli ojesi. Bazı pembeler vardır. İnsanın ellerini çok güzel gösterir. Anladınız mı o pembeleri? Böyle çok cırtlak bir pembe değil. Bunu yalnızca tırnağınıza sürdüğünüzde anlayabilirsiniz. Flormar sıfır elli sekiz Bright Rose. Evet, bu elimiz bitti. Maviler, yeşiller ve bir pembe önerisiyle bu eli bitirdik. Ojeler konusunda ne kadar iştahla konuştuğum anlaşılıyor mu? Tam bir bayrak kırmızısı. Kırmızının capcanlı bir tonu. Flormar H C sıfır dokuz Neo Love Story. Geldik son zamanların favorisi, yeni çıkmış bir oje serisinin favori renklerinden biri olan Pastel'in Aura serisinden ya da Aura isimli, içerisindeki yansımalar pembe. Görüyor musunuz? Renkli oje seviyorsanız buna bir bakın derim. Flormar'ın bu se- Flormar mı? Ne? Pastel'in bu serisinden dört yüz kırk dokuz numara. Aa, sedefleri gözüküyor. Ve size on bir oje önerebilir miyim ya? Şimdi bu serinin yeşili de çok güzel ama zaten iki tane yeşil önerdiğim için bir tane daha eklemeyeyim dedim. Ben on diyeceğim, siz on bir anlayın. Tamam mı? Sıradaki sedeflerini buralardan göstermeye çalışacağım size. Ah evet, görünüyor. Numarası yoktu. Sırf bu ojeyi bu videoya eklemek için araştırıp buldum. dört yüz on bir numaralı rengi. Zaten seri bu, çiçek seri. Kaldı son iki rengimiz. Bu iki rengimiz de gördüğünüz gibi turuncunun tonlarından. Her rengin ya bir ya da iki tane tonunu eklemeye çalıştım. Bu arada bu videonun ilk partında daha doğal ve açık renklerden oluşan on favorimi zaten göstermiştim. Ona da profilden bakabilirsiniz. Renkli olan part, yani renkli ojemi gösteriyorum. Bundan sonraki partta da koyu renk on tane ojemi göstereceğim. Hatta onları da ayırdım. Yine çok güzel renkler var. Çünkü bazı insan açık sever, bazıları böyle rengarenk sever, bazıları da koyu renk sever. Ben de hepsini seviyorum mesela. Bu serinin devamını kaçırmamak için takip etmeyi de unutmayın. Geldik son iki ojemize. Şu çok güzel bir turuncu. Flormar F C on dokuz Gotta Get Tanned isimli ojesi. Son ojemiz çok farklı bir renk. Zaten çok farklı olduğu için bunu ne zaman sürsem sorulur. Pastel iki yüz elli beş. Size bu serinin yeşili de çok güzel demiştim. O da bu. Evet, onu geçti, on bir oje oldu ama bu da üzerinde konuşulması gereken bir oje. Size şuradan göstermeye çalışacağım. Takip et.